Öykü nerede?
Burcu da Emre ile oynuyor. Murat sen bana neden inanmıyorsun?
Niye inanmayayım bir tanem?
İnanmıyorsun. İnanmıyorsun, bana suçluymuşum gibi bakıyorsun. Karının bana etmediği hakaret kalmadı diyorum. Savcıya bana saldırdı dedi, darp etti dedi. Beni rezil ettiği yetmiyormuş gibi bir de beni tutuklatmaya kalktı.
Ne dedi sana? Nasıl aradı? Cepten mi aradı?
Bak, sana bir daha anlatıyorum. Telefon etti. Tatlı tatlı konuştu. Bana dedi ki adliyeye gel. Bu işi kadın kadına çözelim. Ben de inandım. Saf saf gittim. Sonra adliyede odasını ararken karşıma çıktı. Bir anda bana bağırmaya başladı. Sen ne rezil bir kadınsın. Kocamı baştan çıkarmaya utanmadın mı?
Şikayetçi olmamış ama. Madem tutuklatmaya kalktı, neden şikayetçi olmadı?
Çünkü sana iyi gözükecek. Çünkü mağdur oynayacak. Çünkü yine yine ben suçlu çıkacağım. Yine ben. Beni beni suçlu yapacak. Sen sen her şeyi planlamış görmüyor musun ya?
Yani bir tane.
Sen benim ne sen benim ne yaşadığımı biliyor musun?
Sakin ol.
Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun?
Gel. Sakin olur musun? Lütfen, lütfen. Otur şuraya. Otur, otur. Lütfen, lütfen. Sakin ol. Sakin ol bir tanem. Aşkım benim. Geçti bir tanem. Tamam, sakin olur musun?
Nefes alamıyorum.
Lütfen. Lütfen.
Benim de, benim de bir onurum var, bir gururum var.
Dayanamam o gözyaşlarına. Lütfen.
Benim seni sevmekten başka ne suçum var?
İnanıyorum. Aşkım benim. İnanıyorum. İnanıyorum bir tanem. İnanıyorum. Aşkım sakin olur musun? Gel uzan biraz. Uzan. Sakin ol lütfen. Lütfen. Güzide. De sakın bana niye geldim diye başlama.
Tarık ben sana...
Ne oluyor baba? Ne bu halin?
Annene sor. Sor bakalım. Daha ne kadar düşülebiliyormuş? Sen bu kadar basit, böyle bir kadın mıydın Güzide ya? Ya yaptığından hiç pişmanlık duymadın mı? Bu kadının da bir onuru, gururu var demedin mi?
Baba sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Ozan, anneciğim, Ozan.
Ozan oğlum bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Ne biçim konuşuyorsun annemle?
Sen nasıl bir şeytanmışsın ya? Yani otuz beş yıldır bir gram anlayamamışım ben seni.
Baba ne oluyor? Ne diyorsun?
Oğlum karışmayın çocuğum.
Çocuklara anlatmadın mı Güzide? Anlatsana çocuklara. Hı? Tamam, tamam ben anlatayım. Anneniz Yeşim'i konuşmamız lazım diye adliyeye çağırmış. Herkesin içinde hakaretler yağdırmış. Bu da yetmemiş. Beni darp etti diye gözaltına aldırmış.
Gittiğimde kriz geçiriyordu Yeşim, kriz. Bu nasıl, nasıl bir kin, nefret potansiyeli varmış sende ya? Yani kin ve nefret duyacaksan bana duy, bana. Onun bir suçu yok. Evet suçu yok. O benim evli olduğumu bilmiyordu.
Ya baba yeter. Annemle doğru konuş.
Annemle böyle konuşamazsın baba.
Siz karışmayın. Siz karışmayın.
Oylum artık tamam çocuğum. Tamam.
Sana büyük bir saygım vardı Güzide. Hem çocuklarımın annesi olarak hem de hakim olarak gözümde başka bir yerim vardı. Ama bu yaptıklarından sonra her şey bitti. Her şey bitti. Ne sevgi kaldı, ne saygı kaldı.
Hı, yani ona inandın öyle mi?
otuzuncu yıl dönümümüzde yaptıklarından sonra buna niye inanmayayım? Hı? Aslında yaptıklarına hiç şaşırmamam lazım. Hiç şaşırmamam lazım. Ama gene de şaşırıyorum. Gene de şaşırıyorum. Çünkü çocuklarımın annesinin böyle bir kadın olduğuna inanmak istemiyorum.
Anne ne oluyor?
Abla ne diyor bu adam ya?
Tamam Ozan'cığım tamam. Oylum çekil anneciğim.
Kadını adliyeye çağırmış mıdır gerçekten?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya damarına basıldığında neler yapabilir bilmiyorum, kestiremiyorum ki.
Yok ya. Zannetmiyorum.
Yapmıştır çocuklar. Kesin yapmıştır. Çok da iyi yapmıştır. Oh ağzına sağlık ablam. O kadını karakolluk ettiyse az bile yapmış, az.
Annem.
Yavrum.
Annem.
Kızım. Kızım.
Yeşim kadına gerçekten saldırmadın değil mi?
Ay deli miyim canım ben, niye saldırayım? Beni dinlemeden gidiyordu. Ben de beni dinlesin diye kolunu tuttum böyle.
Tamam.
Vay efendim sen misin benim kolumu tutan? Ortalığı birbirine kattı. Sonra bir adam bağırmaya başladı. Sen kimsin hakimi darp ediyorsun? E, alın bunu karakola bilmem ne. Meğer adam savcıymış.
Yalnız sonrasını çok iyi idare etmişsin. Murat'a beni darp ettiler falan demen çok doğru bir hareket. Bravo. Ha, Murat Bey geldi, ben gideyim. Otur, otur, otur.
Ah, iyi akşamlar aşkım. İyi misin bir tane?
Siz de hoş geldiniz Burcu Hanım.
Hoş bulduk. Ben Öykü'yü getirmiştim. Baktım Yeşim biraz mutsuz, üzgün. Yanında olmak istedim.
İyi yapmışsınız, sağ olun. Buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Hadi gel, yemeğe gidelim.
Yapma Allah aşkına ya, bu kadar şey yaşadık. Yemeğe mi gideceğiz şimdi?
Bir tanem, moralimiz düzelir. Hı? Hadi.
Öyküyü ne yapacağız? Ben bu saatte bakıcı falan bulamam.
Hayatım ben Öykü'ye bakarım. Emre'yle güzel güzel oynuyorlar zaten. Gidin biraz havanız değişsin.
Aa, süper. Hadi. Hadi git hazırlan bir tanem.